Şimdi bir yılı aştı bu süreç. E, somut duruma bakarak buna bir yanıt üretebiliriz. E, tiyatrocu meslektaşlarımızın azımsanmayacak bir kısmı e, yaşadıkları büyük şehirlerden ailelerinin yanlarına döndü. Evlerini kapattılar, meslekten düştüler. Bu arkadaşlarımızın önemli bir kısmı yine tiyatrodan e, elde ettikleri kazanç hayatlarını idame etmeye yetmediğinden hizmet sektöründe çalışıyorlardı. Örneğin kafelerde, işte restoranlarda, barlarda. Buralarda kapalı olduğu için asli gelir kaynaklarından da oldular e, ve şu anda ailelerinin onlara sağladığı geçimle hayatlarını idame etmeye çabalıyorlar. E, hayatını yitirenler oldu, intihar edenler oldu, e, müzisyenlerden ve e, yine sanatta uğraşan meslektaşlarımız içinden ee, çok ciddi e, yokluk çeken açlık sınırının altına düşen meslektaşlarımız oldu. Tabii ki özellikle krizin ilk dönemlerinde e, aslında çok çabuk oyun sandalının e, iki işte kurucusu ve bu tiyatro emek veren iki insan olarak Harun Güzeloğlu ile birlikte bu sürecin öyle bir iki ara sınırlı olmayacağını, uzun bir vadeye yayılacağını aslında çok hızlı bir şekilde kestirebildik. Pandemi ilan edilip oyunlar yani tiyatro gösterimleri iptal edildiğinde programımızda yedi tane kesinleşmiş oyun vardı. Bunların iki tanesi belediye, üç tanesi turne ve biz bütün geçimimizi, her şeyimizi ona göre program, programlamıştık. O oyunlar iptal olunca oyun sandalı da bir süre durmak zorunda kaldı. Sonra yazın işte biraz açılınca birkaç tane açık hava gösterimi oldu. Kışa girerken tekrar arttı pandemi. Yine ayda bir tane oyun oynayabildik. O da moda sahnesinde. Yani birer tane oyun oynayabildik. Tiyatro gösterimleri yasak değil şu an yönetmelikle. Ama e, saat 21'de sokağa çıkmak yasak ve hafta sonları sokağa çıkmak yasak. E tiyatro İstanbul'da 20.30'da başlayan bir şey. Yani siz fiilen oyun oynayamıyorsunuz. E, hafta sonunda oynayamıyorsunuz. E, çok zekice bir karardı devlet ve hükümet açısından yani ben tiyatroyu e, kapattım demeden e, kapattı. E, o da muhtemelen kendi yükümlülüklerini yerine getirmemek için. Bunlar diyor, çok üzücü bir taraftan da sinir bozucu diyor. çünkü. İnsan e, ya yani o kadar yıl tiyatro yaptıktan sonra e, biraz da e, eskiden ustalar da söylerdi biz de dinlerdik. E, şimdi daha iyi anlıyorum. E, ya boşuna mıydı bu kadar çaba? Yani bu bu ülkenin yurttaşları bu kadar tırmalayarak, bu kadar uğraşarak acıktı. aç kuturlan, Ve sonra hiçe sayılmak ya. Gerçekten insan çok çok öfkelendi. Pandemi'nin ilk dönemi diye tanımladığımız işte Mart ayında başlayan kapanmalarla yaz dönemine kadar, kadar geçen süre benim kendi açımdan depresif geçti. Yani ne yapacağımı bilemedim, nasıl davranacağımı bilemedim, evde kapandım, e, bu normalde daha çok okumaya, üretmeye sevk eder bir insan aslında diye düşünür normal şartlarda ama öyle olmadı. E, yaz dönemiyle başlayan açılma ve sonrasında gelen yeni kapanma sürecinde ise bu psikolojiden sıyrılmış. E, ve bu şartlarda da olsa nasıl üretebiliriz e, sorusunu kendime sorup bunun cevaplarını vermiştim. Ama bunu tek başına sizin sormanız hiçbir anlamı yok. E, çünkü bu bir olanak ve altyapı gerektiriyor. Moda sahnesinin sahneden naklen e, olarak duyurduğu canlı alt canlı yayın altyapısı aslında bize bir ışık, tünelin ucunda bir ışık göstermiş oldu. Ve ona göre de e, yeniden üretimlerimizi gözden geçirmeye ve planlamaya başlamış olduk aslında. Biz oyun sandalı olarak şu anda hali hazırda e, canlı yayın altyapısını kullanmayı ve seyirciyle dijital olarak buluşmayı e, uygun buluyoruz. Buna da dijital tiyatro demiyoruz. Tiyatronun dijital gösterimi diyoruz. Y yeni oyun Manifesto, Max Engels'in ünlü eseri. E, Brecht'in hayaliydi benim bilebildiğim kadarıyla bu oyunu sahneye taşımak ama e, işte Nazilerin baskısıyla ülkeden çıkmak çıkmak zorunda kalmasıyla birlikte rafa kaldı ve Sonra hayata geçiremedi. Eee ben çok iddialı bir tiyatroyu uyarlama olacağını düşünmüştüm. yönetmenim Harun Güzel aynı zamanda oyunun uyarlayanı. çok etkili bir şekilde uyarladı bence metni. Ben her tiyatro oyunu heyecanlandırır ama tiyatroya uyarlaması bu kadar güç bir metni oynayacak olmak ayrıca bir hem böyle biraz korkutan hem de böyle pırpır pır ettiren bir heyecan tabii ki veriyor. İlk kez sahneye çıkıyor ve sahneden naklenin olanaklarıyla tüm dünyadan aynı anda her ulustan seyirciye açılıyor. İngilizce altyazıyla sahneleyeceğiz. Dolayısıyla İngilizce bilen dünyanın dört bir tarafındaki herkes oyunu izleyebilecek. Bu Made'in internasyonalist ruhuna da uygun. Dolayısıyla Marx'la Engels'in de herhalde kulağına çalınsa yüzünü gülümsetecek bir sahneleme denemesi olarak herhalde yerini alacaktır tarihte diye düşünüyorum. <laughs> çok korkutuyor. Bir projenin kendisi zaten benim açımdan ürkütücüydü. Hatta bu hafta sonu dünkü provaya kadar biraz da şey geçti böyle sancılı. Ee, hayatın akışı içerisinde, olağan akışı içerisinde bazı şeyleri birden bire fark edemiyorsunuz. Ee, ama bu İngilizce alt yazılı oynanması ve e, dünyadaki çok farklı farklı e, kültürlerden insanların bu oyunu izleyecek olması bilinci bende geçen hafta Cuma günü oluştu, ve bir jeton düştü ve biz dedim ne yapıyoruz yani nasıl bir şey yani bu? Şimdi bugüne kadar Türkiye'li seyirciye oyun yaptık. Yani ben işte yaklaşık 23 yıldır tiyatroyla uğraşıyorum. Hem oyuncu olarak hem yönetmen olarak. Kendi seyircimizi tanıyorum bu seyirci de durağan değil. O da değişiyor. O değişimi de fark edebiliyoruz bu toplumun içinde yaşadığım için. Yani ama <laughs> İngilizce altyazıyla şimdi dünyanın her yerinden izlenebilecek ve çok başka kültürlerden, çok başka milletlerden insanlar da izleyecek. Dedim ya evet biz öyle çok kendimize kendimize gömülmemişiz. burada yaptığımız ve kurguladığımız her şey Diğer kültürlerde de anlaşılabilir. Oh dedim ve böyle bir dün rahatladım. Biz genelde yani seyircimizi aynı mekan mekansallığın içinde, onun reaksiyonu onun reaksiyonuna göre, yani seyircinin oyuna verdiği reaksiyona göre test ederiz. Tamam, bir seyirci genel prova yapacağız, az sayıda sınırlı seyirciyle. Ama premierin o premier heyecanının seyirciyle aynı mekanda buluşamıyor olması da benim açımdan başka bir korku. Çünkü e, onların hislerini anında e, duyabilmek, gülümsemelerini, yüzlerini, enerjilerini, tepkilerini, tepkisizliklerini... Şimdi bunların hiçbirini test edemeyeceğiz. E, ağır bir metin aslında. E, ama yani Marx'ın dili çok enteresan bir şekilde e, o ağırlığın içerisinde e, felsefeden ve sanattan da beslendiği için, oraları da çok okuduğu ve çok iyi bildiği için... E, yer yer çok güzel böyle ironiler kullanmış. O sınıf çatışmalarının içerisinde vesairede ya da e, tartışırken yani emekçi sınıflar adına diğer karşı sınıfla yani Burjuvazi ile tartışırken e, tırnak içerisinde böyle espri diyemeyeceğimiz ama e, ironisi güçlü cümleler de kullanmış. Öncelikle zaten uyarlarken daha çok buralara böyle dikkat etmeye başladım. E, biraz sürprizli. Yani seyirci hele de manifestoyu biliyorsa biraz şaşıracak. Çok espri yaptık. Şimdi provalarda da epeyce eğleniyoruz. Bakalım seyircinin tepkisi nasıl olacak.